Şimdi mamografide neden sıkıştırıyoruz? Mamografinin kadınları korkutan, rahatsız eden tek şeyi bu aslında, değil mi? Başlıcası diyelim.
Yani görüntüsü bile biraz bizi
Ha. Benim getirdiğim bir e, baskı kaşığı vardı.
Burada hemen.
Ha. Şimdi nasıl olduğunu ben size göstereceğim. Ve bu sıkıştırmanın önemini anlatmak istiyorum. Sıkıştırmanın tabii fiziksel olarak bizim açımızdan çok önemli bazı e, özellikleri var. E, mecbur olduğumuzu e,
Yani bu zevkten değil, mecbur olduğumuz için sıkıştırıyoruz.
zevkten değil, mecburiyetten. Bunun yerini tutan başka hiçbir şey yok. Hastalar açısından iki şey e, söylemek isterim. E, bir tanesi sıkıştırma sayesinde daha az radyasyon alıyorsunuz. Eğer meme sıkıştırılmazsa bakın şunun gibi bir şey. Sıkıştırma sırasında şöyle oluyor. Şimdi X ışınları kalın bir dokuyu geçebilmek için daha çok sayıda ve daha yüksek enerjili kullanmak, kullanılmak zorunda. Makine bunu otomatik ayarlıyor. Kalınlığına bakıyor makine ve ona göre X ışını değeri veriyor. Biz memeye bu şekilde e, e, bir şeyle
müdahale ederseniz.
Sıkıştırmadan yaparsan.
sıkıştırmazsak, böyle müdahale, çekim yaparsak, vereceği doz söz gelimi on ise bastırdığımızda beş.
Bizim iyiliğimiz için aslında bu.
Sizin iyiliğiniz için. İkincisi, e, memenin içi, şimdi burada da gördüğünüz gibi homojen değil. E, biz bunu tabii farklı dokular var, farklı yoğunlukta dokular var.
Yani farklı dokular var.
Biz bunları benzer kalınlıkta, ortalama bir kalınlıkta buluşturmak zorundayız ki iyi bir görüntü kalitesi elde edelim. Eğer yetersiz yaparsak bu işi, o zaman o yoğunluk farklarını görüntüde seçemeyeceğiz. Yani görüntü kalitemiz çok kötü olacak. Birçok kadının ben biliyorum işte aman çok bastırma, az e, acısın falan diye bunu teknisyene müdahale ettiğini. E, teknisyen de işte onun gönlünü yapmak için az bastırıyor ya da bastırmıyor. İnanın ki bu şekilde yapılan bir mamografi size yarar değil zarar verir. Şimdi bir e, şeyi her konuda ben bunu söylüyorum, hiç unutmamalıyız. E, yapacaksak bir şeyi onu çok kaliteli yapmalıyız.
Ki sonucu da doğru olabilir.
Ye- yeterince kaliteli değilse bu yarar vermez, üstelik de zarar verir. Yani çok e, en baştaki zararı da tabii yersiz bir emniyet hissi oluşturur. Birçok kadın bugün e, meme kanseri e, olduğu halde, işte mamografi taramalarına da gittiği halde kanser atlanıyor. Neden atlanıyor? Başlıca nedenlerinden biri bu, yetersiz bastırma.
Şu bastırmayı gösterelim mi?
Peki.
Pardon Aytuğ'cum. Hazır elimizde böyle bir meme dokusu var.
Biz bu bastırmayı tabii onunla yapalım.
Onunla değil ama şununla.
Son derece
Mahmut Hocam sizden de rica etsem.
Ben de yardım edeyim.
kontrollü yapıyoruz. Yani
Belki o biraz zor
Hocam şöyle tutarsak,
süresi de ancak
olabilir ama.
siz de üstten şöyle şunu bas, onu bırakalım.
ha şöyle yapalım mı?
Nasıl yapalım?
Orijinaline uygun şekilde şöyle koyalım. Bakın.
Tamam.
Hı hı.
Böyle bir şey yaptığımız bizim. Siz de oradan izleyin oradaki şeyler ne oluyor. Bakın. Ve biz bunu kontrollü yapıyoruz.
Ha.
Yani şöyle arkasını basıyoruz. Sonra önden de basıyoruz memenin. Ve e, Yani
Bütün dokuyu görüntü alanı altına uygun bir şekilde almış oluyorsun.
Tabii yanlış anlaşılmasın, bu şekilde çekmiyoruz.
evet.
Yani ön arka değil de yukarıdan aşağı şu
Evet, doğru.
Evet.
Doğru.
şekilde sıkıştırıyoruz.
Aslında şöyle yapıyoruz. Meme bu şekilde sıkışıyor ama şimdi bunu burada göstermek pek mümkün olmadığı için.
Şöyle de. Şunu da şöyle yapalım hocam.
Ha, tamam, olabilir.
Şuraya alalım.
Şöyle bir şey oluyor.
Ama bu işte bu acıtıyor kısım herhalde
Biraz da.
Ama beş on saniye süren bir şey. Bir de şimdi bu acıyı azaltmak için e, iki şey var aslında.
çok kısa.
Bir tanesi e, bu işi yapan teknisyen özenli, dikkatli olmalı. Hastaya bu bastırma işleminin maksadını anlatmalı. Hasta bunu anlamalı. Ee, inanın ki ben hastalarıma açıkladığım zaman ve çok acıyacak korkusunda olanlara kontrolü ellerine verdiğim zaman hadi sen bastır şimdi diyor.
Hmm.
O beni, benden daha çok bastırma eğiliminde oluyor. Çünkü yararını anlamış oluyor.
Daha iyi anlamış oluyor. O zaman size ve çalışanlara çok büyük görev düşüyor. Tek tek yeniden yeniden rahatlatmak ve anlatmak gerekiyor hanımlara.
Evet, evet. Mamografi sırasında ağrıyı azaltmak için sizin yapabileceğiniz bir şey de var. E, bu da e, memeleriniz ağrılıyken, dolgunken ki bu zamanlar genellikle adete yakın zamanlardır, mamografiye gitmeyin. Elektif bir incelemesi, yani acil bir nedenle gitmiyorsanız ki mamografi hiçbir zaman acil değildir. Yani bizim acil dediğimiz şey beyin kanaması, kalp krizi, acil bunlardır. E, memede bir şikayetiniz nedeniyle ya da hele tarama için gidiyorsanız bunu en iyi zamana denk getirin. Memelerinizin en e, az, en az hassas olur.
Sakin ve ağrısız olduğu zaman. Peki Mahmut Hocam, size şunu soracağım.
Aynen öyle.
Şimdi e, Ayşegül Hoca dedi ki bu çekimler bazen yetersiz olabiliyor. Sizin, siz hakikaten binlerce e, hasta görüyorsunuz ve binlerce hastanın binlerce yerden gelen mamografisini görüyorsunuz. Tek bir kaynaktan değil.
Çok doğru.
Bütün bu gördükleriniz arasında ortalama aşağı yukarı, size de soracağım aynı soruyu. Aşağı yukarı nedir bu oran? Yani yetersiz dediğiniz, bir de yetersizi siz ayırt edebiliyor musunuz? Yani acaba o görüntü yok oluyor da yeterli gibi gözüküyor mu, yoksa yetersizdir bu diyebiliyor musunuz?
Şimdi bu bir takım işi gerçekten. Eğer görüntüleme yeterli değilse sizin hata yapma şansınız çok artıyor. Dolayısıyla radyoloji bu işin ana komponentlerinden biri, yani takımın as elemanlarından bir tanesi. Siz düşünün, orada bir hata varsa klinisyenin, cerrahın, doktorun bunu atlamaması mümkün değil. Dolayısıyla bugünkü şartlarda çok hızlı bir üretim var. Kaliteye çok önem verilmediği bir dönemde ben hani çok abartmak istemiyorum. En az çekimlerin yüzde ellisi yetersiz. Yani insanlar bir tetkik yaptırıyor ama sonucu aslında yetersiz. Ne kadar acı bir şey. İnsan güven duyuyor, ben yaptırdım diyor. Ama biz bunu görüntülerden anlıyoruz. Ama anlayan çok da hekim yok, onu söyleyeyim. Genelde rapora bakılır, raporda bir şey yok, o halde bir problem yok denir. Ama Ayşegül Hoca, işte böyle duayenleri bu işin, kaliteli hizmet verenleri bu işin önemini çok iyi biliyor. Hocaların yaptığı çalışma var. Ciddi oranda kalite bozukluğu var değil mi hocam? Sizdeki oran ne kadar?
Bizim ülke çapında yaptığımız bir çalışma iki bin altı yılında sonuçlandı, sonuçlanan e, Mamografik incelemelerin yüzde doksan kadarının, e, hatta yüzde doksan beşe varan bir oranının e, kalitesiz olduğunu gösterdi ya da yeterli kalitede olmadığını.
Peki bu çok
Yani gidip çektiriyoruz,
Yeterli kalite.
ürkütücü
yüzde doksan beşi
Ama
bir rakam yani.
mi kalitesiz?
Çok iyi.
ama evet, daha da acısı e, bu incelemeleri yapan radyolog arkadaşlarımızın da yüzde yetmiş kadarı aslında bunlara iyi diyorlar çoğunluğuna. Yani aslında bir farkındalık eksikliği de var. Bu
Sizin mi şeyiniz çok yüksek seviyeniz yoksa yani yüzde çünkü yüzde doksan beş yetersiz ve radyologların yüzde yetmişte buna kalite ediyorsa hakikaten durum çok vahim demektir.
tabii bizim seviye, yani şöyle seviye derken bir optimal seviye var. Şimdi mamografi şöyle bir şey. Ya on üzerinden kalite notu verecek olursak, mamografide kalite on sa bu kalitelidir. dokuz sa kaliteli değildir.
Ha, dokuza biz razıyız da hani yüzde
Ha, yani siz mükemmeli şey
Razı olmayın.
doksan beş,
kabul ediyorsunuz.
Razı olmayın.
on diyeyim, on on.
Çünkü biz mamografide, özellikle de taramada, ki taramayı niye yapıyoruz? Hiçbir şikayetiniz yok. Elle muayenede de hiçbir şey bulmuyoruz.
Tabii var mı yok mu?
Biz çok minik kanserleri bulmaya çalışıyoruz. Bir santimetrenin altında, bizim erken tanı dediklerimiz bunlardır. Birkaç milimetre falan. Bunları bulabilmemiz için bizim sadece on kalite düzeyinde mamografiye ihtiyacımız var. dokuz bize yetmez.
Biz onu bilmiyoruz ki, size geliyoruz, emanet ediyoruz kendimizi. Bu arada bir şey soracağım.
Evet.
Farklı fiyatlar var. Neye göre değişiyor bu fiyatlar? Yani mamografi çeken aletlerin farklılığından mı kaynaklanıyor?
Pek çok şeye göre değişiyor. Cihazların e, fiyatları da tabii çok farklı. Bugün mamografiyi, bir mamografi cihazını kırk bin dolara da alabilirsiniz, iki yüz bin dolara da alabilirsiniz. E, o cihazları kullanan radyologların da çok farkı var tabii. E, meme konusunda uzman radyologların e, bakışları, deneyimleri gereği biraz farklı olmaları da doğal.
Bakın o, o
Cihazlarla ilgili fark etmesi de doğal ama
Ben orada araya bir şey gireyim mi?
farkı biz çok net görüyoruz.
ama tabii cihaz tanı koymuyor.
Neden bu doktor algılaması farklı diyorsunuz ya, demin sordunuz ya, şundan oluyor.
Evet, evet.
İnsanlar şöyle bir atmosfere giriyor. Benim şartlarım bu, bendeki imkanlar bu, bunlarla yetinmek zorundayım deyip normalin o olduğunu kabulleniyorlar bir süre sonra. Bu çok büyük bir tehlike.
Yani düşük standardı kabul eder hale geliyorlar ki etmemek lazım.
Evet, evet oraya geliyor. Efendim diyor, siz diyor İstanbul'da böyle yüksek tondan konuşuyorsunuz, bizim şart... Hayır. Siz de orada o şartları geliştirmekte sorumlusunuz. Yani bu işlem doğru değil. Bu yapılan işlem hedefine ulaşmıyor. O zaman bizim çabamız bunu iyileştirme yönünde olmalı. Kabullenme yönünde olmamalı.
Ve hatta bu öyle bir yere getiriyor ki bu var olanı görmeyi de engeller hale getiriyor.
Aynen öyle.
Onun için bu hakikaten çok tehlikeli.
Çok ciddi bir sorun.
Şimdi zaten meme o kadar karışık bir konu ki e, bu konuda cerrahların da radyologların da yorumları farklı.